Rüyada öpmek ve öpüşmek ne anlama geliyor? Sevgili takipçilerim merhaba, bu kanalımızda çağımıza uygun yeni modern rüya yorumları yapılmaktadır. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Rüyada öpmek ve öpüşmek. Bu rüya bir isteğe kavuşmak yolunda olduğunuza yorumlanır. Aynı cinsten biri ile öpüşmek arkadaşlıktır. Süslü bir kadını öpmek bekar ise, zengin bir dul ile yakında evlenmeye işarettir. Rüyada öpmenin görülmüş olması ayrıca etrafındaki düşmanlara diş geçirmeye ve onlara galip gelmeye işaret edilmektedir. Genç bir erkek veya bayanın öpülmesi sevinçli bir haber almaya, yaşlı bir kadının öpülmesi geçmişte yaptığı bir hatadan dolayı birinden özür dileme şeklinde yorumlanmaktadır. Bir kadının öpülüyor olması sevdiği insandan ilgi ve şefkat görmediğine ama bu beklenti içerisinde olduğuna işarettir. Bir kişi sevdiğinin dudaklarından öptüğünü görüyor ise büyük bir paranın geleceği düşünülmektedir. Sevdiğini yanağından ve alnından öpen kişi ise helal para kazanıyordur ve bunu yiyordur. Gösterişli bir kadını öptüğünü gören erkek dul bir bayan ile aynı yatakta yatacaktır şeklinde yorumlanmaktadır. Bir hizmetliyi öpmek ise patronu ile sıcak ilişkiler yaşamaya delalet etmektedir. Bir kadının bir erkeği öptüğünü görmesi ve onunla çok samimi olması dünya hayatında gerçekleşmesini çok istediği bir şeyin gerçekleşeceğine haber verir. Rüyada sevgiliyi öpmek. Kişi rüyada sevdiğini öptüğünü görüyor ise, bu uzun soluklu ve mutlu bir evliliğin yaşanacağına işaret edilmektedir. Uzun süre ve şehvette öpmek malların artmasına ve zengin olmaya yorumlanmaktadır. Kişi sevgiliyi yanaktan öpüyor ise, bu kişinin ömrü uzun olacaktır ve sağlıklı bir biçimde uzun yıllar yaşayacaktır. Kişi sevdiğini alnından öpüyor ise, bu ayrılığa işarettir. Kişi sevdiği kişinin elinden öpüyor ise, bu uyumlu ve kaliteli bir yaşamın göstergesidir. Rüyada erkek öpmek. Bir kadının rüyada erkek ile öpüşme halinde olması ve cinsel münasebetini sürdürmesi, o kişinin hayatta istediği bir amaca ulaşacağı şeklinde yorumlanmaktadır. Eğer bu kişi ile sarmaş dolaş ise, bu kişiden umduğu menfaati gerçekleştirecektir. Eğer büyük bir şehvet var ise, öpen öpülenden büyük bir yardım alır, ilim öğrenir. Eğer kadın erkeği şehvetsiz yani normal bir şekilse öpüyorsa, bu da hayra, güzelliklere ve istenilen menfaate erişilmesi olarak yorumlanmaktadır. Rüyada bebek öpmek. Rüyada bebek öptüğünü gören kişi bekar ise evlenir, bebek öptüğünü gören kişi sevgi ihtiyacı duyan kişidir. Rüyada bebek öptüğünü gören kişinin çocuğu olur.
Rüyada bebek tarafından öpüldüğünün görülmesi ise, kısmete ve yaşanacak güzel günlere işaret olarak görülmektedir. Rüyada ölmüş bir bebeğin görülmesi ise, içe ukde olmuş bir şey olarak ifade edilmektedir. Rüyada arkadaşını dudaktan öpmek. Bir erkeğin kız arkadaşını dudağından öpmesi, aklında olmayan biriyle duygusal yakınlık içine gireceğini, kişi bekarsa uzun zamandır tanıdığı biriyle hayatını birleştireceğini ifade eder. Bir bayanın herhangi bir erkek arkadaşını dudağından öpmesi ise, duygusal yaşamında ikilemler içinde kalacağına, kafa karışıklığı yüzünden kısmetlerini değerlendirirken zorlanacağına tabir edilir. Bir bayanın başka bir bayan arkadaşını dudağından öpmesi ailesine karşı geleceğini, bir konuda ebeveynleri ile ters düşerek sıkıntı yaşayacağını ifade eder. Bir erkeğin başka bir erkek arkadaşını dudağından öpmesi ise, günaha düşeceğini, zevke ve lükse olan düşkünlüğü yüzünden geleceğini düşünmeden hareket edeceğini, maddi olarak da gereksiz harcamalar yaparak borçlanacağını ifade eder. Rüyada yabancı bir erkekle öpüşmek. Yabancı uyruklu bir erkekle öpüştüğünü gören bekar bayanlar için kısmetlerinin artacağına, çevreleri tarafından beğenilen, herkesin dikkatini çekecek güzellikte biri olacaklarına, iş ortamlarında da popüler biri haline geleceklerine yorumlanır. Muradına ermek olarak da nitelenen rüya, tanımadığı biriyle öpüştüğünü görenler için hayatlarını, mevcut aile düzenlerini riske atacakları gizli işler yapacaklarına, sonucu tahmin edemedikleri için sürekli stres yaşayacaklarına yorumlanır. Rüyada eşle öpüşmek. Hayırlı bir rüyadır ki özellikle yeni evli kimseler için her şeyin yolunda gideceğine, para sıkıntısı çekmeyeceklerine, ağız tadı içinde yaşayacaklarına yorumlanır. Sevgi dolu bir ailenin habercisi olan rüya, bekarlar için gönüllerindeki eşi bulacaklarının müjdesini de verir. Kişinin ailesinin de hoşuna gidecek, herkesin seveceği biriyle hayatını birleştireceğine ve erken yaşta çocuk sahibi olacağına tabir edilir. Rüyada yaşlı birinin elini öpmek. Herkese örnek olacak davranışlar sergileyen rüya sahibinin anne ve babasının hayır dualarını alacağına ve bu dünyada rahat etmesinin yanı sıra, ahiret hayatında da günahlarının affedileceğine yorumlanır. Aile mensubu olan yaşı birinin elini öpmek, o kimseden gelecek maddi yardıma, mirasa hak kazanmaya, her zaman aile desteğini alarak güvende olmaya tabir edilir. Rüyada sevgilinin boynunu öpmek. Dillere destan bir aşk yaşayarak evlenmeye, düğün dernek kurarak mutlu bir aile birliği sağlamaya yorulur.
İşini yarına bırakmayan rüya sahibinin aldığı sorumlulukları harfiyen yerine getirmesi yüzünden işte de dilediği gibi kariyer yapacağına, amirleri veya yöneticilerinin desteğiyle kısa zamanda yükseleceğine tabir edilir. Rüyada annenin elini öpmek. Çok güzel bir rüya olduğu gibi, kişi için her şeyin en hayırlısının gerçek olacağına, annesinin ve babasının ettiği dualarla sırtının yere gelmeyeceğine, hiçbir sıkıntısının uzun sürmeyeceğine alamet eder. Hasta insanlar için şifaya tabir edilen rüya, yoksul insanlar için gelir kapılarının sonsuza dek açılacağına ve fakirlikten kurtulacaklarına yorumlanır. Evlatlarına örnek bir ebeveyn olacak rüya sahibinin aile değerlerini her şeyin üstünde tutacağına da delalet eder. Rüyada babanın elini öpmek. Güvende olmaya ve gelecekte de lider biri haline gelmeye, sözüne güvenilir, itibarı ile herkesi imrendirecek, kitleleri peşinden sürükleyecek bir konuma sahip olmaya yorumlanır. Babasının elini öptüğünü gören kimselerin hanelerine dert girmez ve kazançlarının bereketi olur. Kötülüklerden korunmak, sevap işlemek, Allah'ın sevdiği kullardan olmak anlamına gelen rüya, alınan her türlü görevden alnının akıyla çıkmaya da delalettir. Rüyada kayınvalidenin elini öpmek. Rüya sahibinin görücü usulü bir evlilik yapacağına ve çok mutlu olacağına yorumlanır. Eşi tarafından el üstünde tutulmak, sıkıntı nedir bilmeden yaşamak manasına da gelir. Rüyada halanın elini öpmek. Baba tarafından kalacak bir miras almak, bir anda daha düzgün ve rahat bir hayata geçmek demektir. Kişinin hayalini kurduğu her şeye kavuşacağını, içinde ukde kalan ne varsa geç olmadan yaşayacağını tabir eder. Rüyada sokak ortasında öpüşmek. Bir yanlışın kişi için pek çok kapıyı kapatacağına, insanların arkasından konuşmak veya dedikodu yapmak yüzünden arkadaşlarla arasının açılmasına yorumlanır. Rüyada sevgilinin saçlarını öpmek. Bekar kişiler için yaşadıkları duygusal ilişkideki tüm sorunları kısa sürede halledeceklerine, evli kimseler için eşleriyle aşk tazeleyeceklerine, yaşlı kimseler için de huzurlu bir hayata işarettir. Rüyada birini öpüp pişmanlık duymak. Rüya sahibinin gözünü boyayacak karşı cinsten biriyle tanışmaya yorumlanır. Yanlış bir ilişki yüzünden hayatını mahvedecek olan rüya sahibinin düşmanlarına karşı zayıf duruma düşeceğine, yaptığı bir hatadan dolayı özür dilemek zorunda kalacağına ve ailesini üzdüğü için pişmanlık duyacağına tabir edilir. Rüyada tanımadığı bir bayanı öpmek. Daha önce evlilik yapmış biriyle hayatını birleştirmek, kendisinden ilgi ve şefkat bekleyen karşı cinsten biriyle yakınlaşma yaşamak demektir.
Her zaman helal para kazanan rüya sahibinin anlık bir zafiyet sonucunda haram mal elde edeceğini, bir süre sonra duyacağı rahatsızlık yüzünden bu malı elinden çıkarıp, parasını da kimsesiz ve yoksul insanlarla paylaşacağına alamettir. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere, esen kalın.